İsyancıyı getirin.
Son durağa geldik Eşref Paşa.
Kıymetli halkımız, biliyorsunuz ki Yunan Başbakan Yardımcısı Sayın Kostas Theodorakis'i karşıladığımız gün yaşadığımız güvenlik zafiyeti sebebiyle istifamı vermiştim. Bugün ise tüm bu vukuatların müsebbibini yakaladığımız için vazifemin başında huzurunuzdayım. Gururluyum. Sözü Yunan ordusuna bu gururu yaşatan, birliğimizi bozan isyancıyı yakalayan Albay Cevdet'e veriyorum.
Buraya geldiğim ilk günü hatırlarsınız. Eğer aranızda o gün bulunmayanlar varsa kendimi takdim edeyim. İsmim Cevdet. Devleti Osmani, Selanik Tümeni, Bağımsız Süvari Alayı Binbaşısı Kolağası Abbasoğlu Cevdet. Sözüm içinizdeki Türkleredir. İçinde bulunduğumuz bu muhataralı günlerden sıyrılmanın yegane yolu Yunan hükümetini tanımaktır. Bir takım menfaatperestlerin vaatlerine kanıp beyhude hayallerle istikbalinizi karartmayın. Siz mukavemet göstermedikçe bu topraklarda kan dökülmeyecektir. Benim bugün burada kurşuna dizeceğim bu isyancı hepinize ibret olsun. Bu isyancının kanıyla da cephanelikte ve Nazilli'de katledilen askerlerimizin ruhu huzur bulsun.
Usuldendir. Son bir diyeceğin var mı?
Evvela vatan sağ olsun. Diyeceklerim var elbet. Hain, vatan hain, vatan haini.
Kelime-i şehadet getir.
Ölmüş kumandanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.